Robin, Robin, Matilda, Matilda. Evet, evimin en küçük çocuklarıyla karşı karşıyasınız. Matilda ve Robin. Robin'in bir hikayesi var. Robin Grey'in oğlu. Grey yavrularını maalesef bir tanesi yanında, diğerini kaybetti. Şöyle bakalım. Büyük bir merakla Vilma geldi. Robin. Robin'in ilk videosu. Biraz yabani. Matilda böyle biraz yorgun gibi, Robin kuyruğuyla oynuyor. Aman kızıma. Aman kızıma. Matilda büyüdü. Robin. Pis, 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 pis. Robin'in güzelliğine bakın. Adına alışmaya başladı. Neyse. Güzel günlerimiz olsun. Şöyle Lukam'la veda edelim ya da Vilma'yla veda edelim. İyi günler.